Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere nefis bir Hatay künefesi yapacağız. O kadar çıtır çıtır, peynirli ve tatlı ki yemeden duramayacaksınız. Öncelikle biraz kadayıf, yani incecik tel tel hamur ve biraz tuzsuz peynir alıyoruz. Kadayıfı erittiğimiz tereyağıyla güzelce karıştırıyoruz, altın sarısı ve mis gibi kokana kadar. Şimdi, bu tereyağlı güzelliğin yarısını bir tavaya yayıyoruz. Üzerine bolca peynir koyuyoruz ve kalan kadayıfla da peynirin üzerini örtüyoruz. Biliyor muydunuz? Hatay künefesi, uzayan peyniri ve çıtır çıtır dokusuyla meşhur. Künefemizi kızarana ve altın sarısı olana kadar pişiriyoruz. Şimdi gelelim şerbetine. Künefe sıcacıkken üzerine şerbeti gezdiriyoruz ve şerbeti içine çekmesini izliyoruz.